Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Hayat Bilgisi ders kitabımızın sayfa yüz altmış dokuzda başlayan doğal çevreye etkilerimiz konusunun işlenişi yer almaktadır. Konu sorusuyla başlayalım. Evinizin çevresinde neler görüyorsunuz, anlatınız. Evimizin çevresinde çeşitli binalar, ağaçlar, bitkiler, kedi, köpek gibi sokak hayvanları, kuşlar, yollar, parklar gibi canlı ve cansız varlıkları görüyoruz. Dağ, ova, orman, deniz, göl gibi kendiliğinden oluşan yerler doğal unsurlardır. İnsanların ve diğer tüm canlıların birlikte yaşadığı doğal unsurların olduğu ortam doğal çevredir. Canlılar için doğal ortam çok önemlidir. İnsanların yaşamlarını sürdürürken doğal çevreye etkileri olabilir. Alp yakın çevresinde insanların doğal unsurlar üzerinde yaptıkları olumlu değişimleri sıraladı. Doğal çevreye evler, parklar, yollar, köprüler yapılarak çeşitli ihtiyaçlarımız karşılanıyor. Görseli incelediğimizde doğal çevrede insanların hayatını kolaylaştırmak için köprüler, yollar, evler yapıldığını görüyoruz. İnsanlar kendi ihtiyaçlarını karşılarken doğal çevreyi de etkilerler. Atık maddeler geri dönüşüm kutularına atılıyor. Böylece hem doğal çevre korunuyor hem de israf önleniyor. Görsele baktığımızda geri dönüşüm kutuları görüyoruz. Kağıt, cam, plastik şeklinde. İnsanların çevreye yaptığı olumlu etkilerden biri de geri dönüşüme önem vermektir. Böylece hem atıklar çevreye zarar vermemiş olur hem de ülke ekonomisine katkı sağlamış oluruz. Çevre temizliğine önem veriliyor. Görseli incelediğimizde görseldeki kişilerin etraftaki çöpleri topladığını görüyoruz. Bu çöpler yine insanların attığı çöpler, yine insanlar tarafından toplanıyor. Boş araziler ağaçlandırılıyor. Temiz ve ağaçlandırılmış çevrede yaşayan insanlar sağlıklı oluyor. Boş arazilerin ağaçlandırılması da doğaya yapılan olumlu etkilerden biridir. Ağaçlar havayı temizler, insanların da havaya ihtiyacı var. Av yasağı konularak doğadaki hayvanlar koruma altına alınıyor. Av yasağı sayesinde bilinçsiz avlanmanın da önüne geçilmiş olunuyor. Buraya kadar olan bölümde insanların doğaya yaptığı olumlu etkilerden söz ettik. İnsanlar bu şekilde doğayı olumlu etkilerken farklı şekillerde çevrenin zarar görmesine de neden olurlar. Diğer sayfamızda da insanların doğaya yaptığı olumsuz etkileri inceleyelim. Aysel yakın çevresinde insanların doğal unsurlar üzerine yaptıkları olumsuz değişimleri sıraladı. Göç nedeniyle şehirlerde nüfus artıyor. Artan nüfusla beraber yerleşim düzensizleşiyor.
Görseli incelediğimizde yerleşim birimindeki düzensiz yapılanmayı görüyoruz. Bazı binalar çok yakın, bazı binalar uzak, bazıları yüksek, bazıları alçak. Bu da bize düzensiz yerleşmeyi gösterir. Tarım ilaçları bilinçsiz kullanılarak toprak kirletiliyor. Görselde tarımla uğraşan bir kişinin ilaçlama yaptığını görüyoruz. Tarım ilaçları belirli ölçülerde uygulanmalı. Aksi takdirde bu ilaçlamanın sonucunda hem bitkiler hem bitkileri yiyen insanlar, hayvanlar ve toprakta yaşayan canlılar ve toprağın kendisi de zarar görebilir. Arabalardan çıkan egzoz gazlarıyla hava kirletiliyor. Görselde de arabadan çıkan egzoz dumanının resmi verilmiş, havayı kirlettiği anlatılmış. Atıklar deniz, göl ve akarsulara dökülerek su kirletiliyor. Görseli incelediğimizde suya atılmış olan çöpleri görüyoruz. Ormana atılan cam parçaları ve ormanda yakılan ateş orman yangınlarına neden oluyor. Ormanda yaşayan canlılar zarar görüyor. Bir ağacın yetişmesi yıllar alır. Fakat bir orman yangınıyla birçok ağaç birkaç saatlik süre içerisinde yok olabilir. Bu nedenle ormanlarımızı korumak bizim görevimiz. Aynı zamanda sadece ağaçları korumak değil, ağaçları koruyup ormanları koruduğumuzda orada yaşayan canlıların yaşam alanlarını da korumuş oluyoruz. Ağaçlar kesilerek bitki örtüsü yok ediliyor. Üzerinde bitki örtüsü olmayan toprak yağmurla sürükleniyor. Tarım alanları verimsizleşiyor. Ağaçlar kesildiğinde bitki örtüsü yok olur, oradaki toprak verimsizleşir. Aynı zamanda ağaçlar erozyonu önler. Erozyon demek toprağın verimsizleşmesi, çoraklaşması ve çölleşmeye doğru gitmesi demektir. Ne kadar çok ağaçlandırma çalışması yaparsak topraklarımız verimli olur, erozyonu da önlemiş oluruz. İnsanların bir takım davranışları bazı hayvan ve bitkilerin neslinin tükenmesine neden olmaktadır. Bu davranışlardan bazıları şunlardır. Canlıların doğal yaşam alanlarına zarar vermek, bilinçsiz ve kaçak olarak avlanmak, hava, su ve toprak kirliliğine neden olmak, orman yangınına sebep olmak. Ülkemizde nesli tükenmekte olan hayvanlardan bazıları şunlardır. Şimdi bu hayvanları inceleyelim. Akdeniz foklarının ülkemizde en çok görüldüğü yer Foça sahilleridir. Balıkçılar tarafından sürekli avlanma, yaşam alanlarının turizme açılması ve çevre kirliliği nedenleriyle soyları tükenme tehlikesi içindedir. Burada da Akdeniz fokunun resmini görüyoruz. Foça, İzmir'e bağlı Ege kıyısında bir yerleşim yeri.
Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan Hatay Dağ Ceylanı koruma altına alınmıştır. Burada görseli verilen Hatay Dağ Ceylanı koruma altına alınmış, yine nesli tükenmekte olan bir canlı. Diğer bir canlı türü ise Kızıl Akbaba. Ülkemizde nesli en hızlı tükenen canlılardan birisidir. Pek çok ülkede nesli tükenmiştir. Toros ve Ilgaz Dağları'nda, Ankara ve Eskişehir'in engebeli bölgelerinde yaşar. Sıra geldi nesli tükenmekte olan bitki türlerine. Ülkemizde nesli tükenmekte olan bitkilerden bazıları şunlardır. Sevgi çiçeği dünyada yalnızca Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde yetişir. Nesli tükenmekte olan bu bitki türü koruma altına alınmıştır. Görseli verilmiş sevgi çiçeği. Konya gaşağı tüllüşah dünyada sadece Konya'da yetişen bir bitkidir. Bu bitki doğada çok az kaldığı için koruma altına alınmıştır. Görseli verilen bitki Konya gaşağı, diğer bir adıyla tüllüşah bitkisi. Başka nesli tükenmekte olan bitkimiz ise narin acı çiğdem. İstanbul'a özgü küçük çiçekli bir çiğdem türüdür. Denetimsiz kentleşme ve yanlış ağaçlandırma nedeniyle tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Görselde de narin acı çiğdem bitkisini görüyoruz. Birinci sorumuz, insanlar tarafından çevrenize yapılan olumlu değişikliklere örnek veriniz. Çevremize konulan geri dönüşüm kutuları sayesinde geri dönüşüme önem verilmekte. Diğer bir olumlu örnek ise ağaçlandırma çalışmaları ile çevremizin ağaçlandırılmasıdır. İkinci sorumuz, nesli tükenmekte olan bir hayvan ve bir bitkiye örnek veriniz. Nesli tükenmekte olan bir bitki kardelen çiçeği ve yine nesli tükenme riskiyle karşı karşıya kalan bir hayvan ise karette karetta su kaplumbağalarıdır. Konuyu pekiştirelim. Birinci sorumuz, doğal çevreye ait bir fotoğraf bulunuz ve aşağıya yapıştırınız. Doğal çevreye ait bir fotoğraf bulup buraya yapıştırabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. İkinci soru ile devam ediyorum. İkinci sorumuz, insanlar doğal çevreyi niçin değiştirirler? Yazınız. İnsanlar yeni yerleşim yerleri kurmak ve tarım alanları açmak için doğal çevreyi değiştirirler.
Evet, insanlar kendi ihtiyaçlarını karşılamak için doğal çevreyi değiştirirler. Üçüncü sorumuz. Doğal çevrenin yok edilmesi nelere neden olur yazınız. Doğal çevrenin yok edilmesi bitki ve hayvan türlerinin bitki ve hayvan türlerinin neslinin tükenmesine, doğal dengenin bozulmasına ve insanların zarar görmesine neden olur. Zarar görmesine neden olur. İnsanlar çevreye olumsuz etkilerde bulunurken sadece bitki ve hayvanlara değil aslında kendilerine de zarar vermiş olurlar. Dördüncü sorumuz. Akdeniz foklarının nesli tükenmek üzeredir. Bunun sebepleri nelerdir? Yazınız. Balıkçılar tarafından balıkçılar tarafından sürekli avlanma, yaşam alanlarının turizme açılması ve çevre kirliliği nedenleriyle soyları tükenme tehlikesi içindedir. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.